Sevgili dinleyicilerimiz, hepinize mutlu günler. Fransa'da seçimler sonuçlandı. Resmi sonuçlar da açıklandı. Cumhurbaşkanlığı seçimleri için ikinci turda mevcut Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron resmi sonuçlara göre oyların %58,5'ini alarak yeniden seçildi. Macron'un rakibi Le Pen ise oyların %41,4'ünü aldı. Aslında Fransa'da aşırı sağ 13 milyondan fazla oy aldı. Fransız tarihinin de en yüksek oy seviyesine ulaştığı görülüyor. Bir önceki seçimde bu oran %13 idi. Bu da bu anlamda oldukça dikkat çeken bir gelişme. Bugün Fransa'daki seçimleri ve sonuçlarını, bundan sonraki süreçte Macron'un izleyeceği politikaları, Avrupa Birliği ile ilişkiler, Türkiye ile ilişkiler, bunları konuşacağız. Konuğumuz gazeteci Mehmet Baran Kılıç. Sayın Kılıç, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Evet, Sayın Kılıç, genç bir meslektaşımızsınız. Avrupa politikalarını yakından izliyorsunuz. Sizden alalım değerlendirmenizi, nasıl buluyorsunuz Fransa'daki bu sonuçları? Sürpriz mi?
Sürpriz değil. Yani şu açıdan sürpriz değil.
Evet.
Anketlerin ortalaması Macron'un 55, Le Pen'in 45 alacağını diyor, söylüyordu. Macron 3 puan daha fazla aldı. Le Pen 3 puan daha az aldı. Yani anketlere bakacak olursak sürpriz değil. Yani şu açıdan sürpriz olarak değerlendirebiliriz belki.
Evet.
Yani aşırı sağ nereden nereye geldi? Yani o açıdan değerlendirecek olursak sürpriz diyebiliriz tabii ki de. 2002'de mesela Marine Le Pen'in babası Jean-Marie Le Pen ikinci turda %18 oy alıyorken, 2017'de Marine Le Pen ikinci turda %33 oy alıyorken şu an %41 oy aldı. Tabii ki de bu anketlerde ve hani süreci takip edenler tarafından beklenen bir şey tabii ki de, ama hani aşırı sağ nereden nereye geldi konusunda bakacak olursak tabii ki de sürpriz olarak nitelendirebilirim. Yani uzun bir sürece bakacak olursak.
Bunda neler etkili olabilir? Özellikle göçmen meselesinin bütün Avrupa'da olduğu gibi Fransa'da da etkili olduğu yönünde görüşler var. Siz ne dersiniz bu konuda?
Tamamdır. Şimdi göçmen konusu Fransa'da dediğiniz gibi hani önemli bir mesele ve tartışmaları, siyasi tartışmaları hani bel kemiklerinden birisi ve tabii ki de Fransız seçmenin oy verme eğilimini de etkiliyor. Marine Le Pen haricinde iki tane daha aşırı sağcı aday var bu arada göçmen karşıtı.
Evet.
Eric Zemmour ve Eynan diye %1-2 oy almış bir isim var. Yani bunların toplamı %35'e kadar varıyor. Yani bir aşırı sağ %35'e kadar, göçmen karşıtlığının %35'e kadar varan bir potansiyeli var.
Yani etkili göçmen meselesi. Peki niye etkili? Şundan dolayı etkili bence. Tabii ki de normal temel hani argümanlar vardır ya, işte göçmenler gelecek bizim işlerimizi alacak.
Buyurun.
İşte göçmenler geliyor bizim
Asayiş meselesi var sanırım.
tabii terör, işte demografik yapımızı bozacak gibi söylemler var. Ama burada şuna da dikkat etmek gerekiyor. Daha doğrusu dikkat çekmem gerekiyor. Aşırı sağ bunları söylerken hani niye insanlar buraya yöneliyor da diğer partiler çekemiyor mesela? Ben hepsinin söylemlerini inceliyorum. Diğer partiler ikna edici politikalar üretemiyor. Mesela Macron'a bakıyoruz. Yani Macron genel geçer konuşuyor. İşte biz gereken ihtiyacı olanlara yardım ediyoruz ama daha fazla kişiyi de alamayız. Yani böyle bir şey söylüyor ama çok da girmiyor. Bundan dolayı insanları ikna edemiyor mesela aşırı sağa giden. Veya solculara bakıyoruz. Solcular da çok ikna edici, göçmen konusunda ikna edici söylemlerde, politikalarda bulunamıyor. Bundan dolayı da insanlar aşırı sağa kayıyor. Yani haklı haksız ona girmiyorum ben. Sonuçta insanlar çözüm istiyor. Diğer taraflar uygun çözüm üretemeyince maalesef aşırı sağa kayıyorlar ve aşırı sağda yükseliş trendine giriyor. Yani basitçe bir sorun var. Sorun çözecek politikalar üretilemiyor. Üretilemediği için de aşırı olarak nitelendirdiğimiz insanlara kayıyorlar. Bundan dolayı da demin ismini zikrettiğim aşırı siyasetçiler de güç kazanıyor. Oy oranını gitgide arttırıyor.
Ekonomik ve sosyal gidişatın da etkisiyle aslında bir bakıma birçok ülkede görüldüğü gibi, Türkiye'de de görüldüğü gibi tepki biraz da buraya yöneliyor. Bunun sonucunda da bu politikaları yürüten ve dillendiren partilere kitlelerin kayışı oluyor, yönelişi oluyor sanırım. Bir yandan da Sosyalist Mélenchon ilk turda %21,9 oy almıştı. Bu oylar çoğunlukla Macron'a gitti sanırım ikinci turda ama Le Pen'e giden bu tabandan oylar da var, değil mi?
Üçe ayırmak lazım bence. Hani Le Pen'e giden az bir oy oranı var.
Buyurun.
Macron'a giden Mélenchon seçmenlerinin yani 3'te 1'i falan onlar var. Bir de yarıya yakını oy vermedi. Bir de öyle bir seçmen var. Yani ilk tura Mélenchon'a oy verip ikinci turda oy vermeyen bir kitle var.
Evet.
Ama dediğiniz gibi hani Le Pen'e oy veren kısım daha az. Macron'a veren kısım 3'te 1'i kadar. Mélenchon seçmenin 3'te 1'i kadar. Neden böyle oluyor? Şundan dolayı. Şimdi 2017'de de benzer bir tablo vardı karşımızda. 2017'de Macron-Le Pen karşı karşıyaydı. 2022'de de vardı.
Evet.
2017'de ne oldu? Marine Le Pen aşırı sağcı. Tamam, Macron'u çok sevmiyoruz. Hani biraz neoliberal politikalarla geliyor ama aşırı sağ İktidara geleceğine Macron'a oy verelim dedi insanların çoğunluğu 2017'de. Ve Macron hani yeni bir siyasetçiydi. O yüzden çok bir sıkıntı olmazdı. Ama 2022'ye geldiğimiz zaman Macron'un 5 yıllık bir geçmişi var. Yani 5 yıl boyunca söz verdiği bazı reformları hayata geçiremedi sosyal konularda. Mesela Mélenchon seçmeni bu açıdan çok kızgın Macron'a. İşte zenginlerin cumhurbaşkanı, sermayenin cumhurbaşkanı, işte sadece onlara yönelik reformlar yaptılar. Sosyal reformları hiç yapmadılar gibi ve verilen sözler var, vaatler var. Onların tutulmadığından dolayı Mélenchon seçmeni Macron'a kızgın. Bundan dolayı da evet küçük bir parça sadece kızdığı için Le Pen'e oy verdi. Üçte birlik bir kısım aşırı sağ iktidara gelmesin diye Macron'a oy verdi ama yarıya yakını da ki bence önemli bir oran ki yani %21 almış bir siyasetçiden bahsediyoruz. Yarıya yakınında hiç kimseye oy vermedi. Yani neler hani protestolar da vardı. Hani ne Macron ne Le Pen diye.
Evet.
Hani bunun amacı o aslında. Yani demek istediği o. Le Pen aşırı sağcı. Biz buna zaten oy vermeyiz. Ama Macron da hani 5 yıldır sözleri tutmadı ve sermayenin Cumhurbaşkanlığını yaptı. Bundan dolayı da kendisine kızgınız. Ondan dolayı da oy vermiyoruz gibi bir tutum vardı. Mesela bu diğer solcu adaylarda daha düşüktür. Diğer solcu adayların %60'ı 70'ine yakını Macron'a oy verirken şimdi bu Mélenchon'da 3'te 1'e kadar %33'e kadar düşüyor. Ki zaten hani ikinci turda daha çok şeyden döndü. Mélenchon'un oylarını kim alacak? Çünkü %20'lik bir potansiyelden bahsediyoruz.
Evet, büyük bir oran, evet.
Aynen. Genel olarak böyle bir oy akışı var. Yani 2'ye değil 3'e ayırmak lazım. Çünkü oy vermeyenler de muhtemelen Le Pen'e veya Macron'a oy verenlerden de daha fazla muhtemelen. Böyle söyleyebilirim, böyle yorumlayabilirim.
Evet, katılım oranı da %63 sanırım.
Son resmi rakamlar çıkan 71 diyordu.
71, evet.
Hemen yani düşüş var ama hemen hemen aynı diyebiliriz geçen seçimlere nazaran.
Aslında az bir oran değil. İyi bir katılım oranı, evet.
Değil. Aynen. Yani burada şeyin de etkisi var. Hani demin dediğim gibi oy vermeyeceğim diyenler, hani Le Pen'i zaten sevmiyoruz ama Macron'u da ona da kızgınız diyenler var ama benim tahminim şöyle bir kitle de var. Macron zaten ilk turda seçilecek. Daha doğrusu ilk ikiye girip ikinci tura kalacak. Bu yüzden hani oy vereceğim, daha doğrusu Macron seçmeni olup zaten kazanacak deyip oy vermeyen bir kitle de vardı. İkinci turda yapılan araştırmalarda Macron desteğinin fazla olduğu yerlerde sandığa katılımın arttığına yönelik çalışmalar var. Yani bu şey demek aslında, ilk turda sandığa gitmeyen bir Macron seçmeni var. İkinci turda da gitmiş.
Çünkü hani anketlerden de onu anlıyoruz aslında. Anketlerden %55 alacakken bir anda %58'e çıkıyor. Tabii hani yanılma payları vesaire de olur. O ayrı mesele ama hani bu da dediğim gibi ilk turda hani Macron desteğinin fazla olduğu yerlerde ikinci turda artış oluyor katılımda. Bunun da etkisi olabilir.
O zaman bir ilk turda nasıl olsa alacak rehaveti sanırım biraz şey. Ama ikinci tura kalınca aman işte sağcılar geliyor korkusu, aşırı sağ geliyor korkusuyla sanırım ibre dönüyor gibi görünüyor.
Aynen. Tabii. Tabii. Tabii.
Avrupa Birliği'nin Almanya ile birlikte en önemli ülkesi konumunda Fransa malum. Le Pen de sizin de değindiğiniz gibi hem liberal politikaları ve Avrupa Birliği'ne de bağlı bir isim.
Hı hı.
Bundan sonrası için yeni ikinci Macron döneminde Avrupa Birliği politikaları nasıl bir seyir izler sizce Fransa'nın?
Şimdi dediğiniz gibi Macron için Avrupa Birliği önemli ki Ocak ayı başında da Avrupa Birliği Konseyin dönem başkanlığını devraldı. Bundan hani seçimlerde ara ara kullandı ve bundan dolayı eleştirildi, işte seçimleri bunu karıştırıyor vesaire diye. Şimdi Avrupa Birliği zaten özellikle ikinci turda da Le Pen'e karşı kullanılan söylemler içerisindeydi. İşte Le Pen gelirse AB'den çıkacağız. İşte AB'den çıkmamak için bize oy verin gibi söylemleri de vardı. Yani AB kuşkusuz Fransa için önemini koruyacaktır. Ama bazı reformları da yapacağına inanıyorum ben. Daha doğrusu öyle tahmin ediyorum. Çünkü şeyin de farkında Macron. Hani Avrupa Birliği'nde ilerlemeyen bazı konular var. Hani eksik olunan bazı konular var. Bunları şeyde de görebiliyoruz. Bu Ocak ayında konsey dönem başkanlığı devraldı. 70 küsur sayfa bir rapor yayınladı. Daha doğrusu yol haritası yayınladı.
Evet.
Hani ne yapacağız, ne edeceğiz diye. Mesela orada bazı konular var. Nedir o konular? İşte AB'nin ortak olarak hareket etmesi. Hani bazı konularda ortak hareket edemediğinden şikayetçi veya kriz anlarında etkili müdahale edinemediğinden şikayetçi veya ne bileyim ekolojik dönüşüm vesaire bu konularda geride kaldığını düşünüyor Macron. Hani bu açıdan hani reformlar, yeniliklerin en azından planında, yol haritasında olduğunu tahmin ediyorum ki zaten geçmiş söylemlerde ve yayınlanan raporlarda, yol haritalarında da bunu görüyoruz. Hani bu konuda yenilikler yapılması için uğraşacağına inanıyorum. Kuşkusuz AB her zaman önemli olacaktır Macron ki bu Rusya-Ukrayna savaşında da şey görüyoruz, hani Avrupa Birliği'ni tekrardan önemli bir aktör haline getirmeye çalışmak uluslararası arenada. Hani bu tarz gayelerini görüyoruz ki bu demin dediğim şeyde yayınlanan raporda da yol haritasında da var.
Evet.
Yani bu tarz eksiklikleri olduğunu görüyor. Bu eksiklikleri kapatmak için, gidermek için hani yenilikler yapacaktır. Ve demin de dediğim gibi kuşkusuz AB her zaman Macron için, Fransa için, Macron'lu Fransa için önemli olacaktır.
Evet. Az önce değindik. Fransa'da aşırı sağın Aldığı oy 13 milyondan fazla, Fransa tarihinin en yüksek oranına ulaştı. Le Pen de aldığı oy sayısının zaten zafer olduğunu belirtmişti konuşmasında. Ve yasama seçimi için mücadele vereceğini kaydetmişti. Bir de Fransa'nın önünde böyle bir seçim var değil mi?
Doğrudur. Meclis seçimleri var. 12 Haziran'da ve 19 Haziran'da. O da iki turlu düzenleniyor. Onun da kendine göre bir sistemi var ve Le Pen meclis seçimlerini önemsiyor. Neden önemsiyor? Şundan dolayı. Şimdi Fransa'daki yönetim sistemine bakmak lazım. Cumhurbaşkanı seçtiler.
Evet.
Bu cepte.
Evet. Evet.
Cumhurbaşkanı ne yapabiliyor? Hani birçok şey yapabiliyor da yapabildiği en geniş yetkisi başbakanı atayabilmek. Yani istediği kişiyi kağıt üzerinde başbakan atayabilir ve başbakanın tavsiyeleri doğrultusunda bakanları da atayabilir. Bu da cepte. Ama şimdi meclis seçimi olacak ya Haziran'da. Eğer Haziran'da meclis muhalefete geçerse o zaman orada işler karışır.
Evet.
Çünkü meclisin salt çoğunlukla başbakanı, bakanları düşürme yetkisi var. Yani gitti mesela Le Pen, Macron hangi partiden? Kendi partisi var.
Evet.
Kendi partisinden birini atadı. Meclis muhalefette. O zaman düşürürler. Bu ne demek? Meclisin de onay verebileceği, daha doğrusu meclisin düşürmeyeceği birini ataması gerekiyor. Yani burada yetkileri kısıtlanıyor. Normalde Cumhurbaşkanı'nın önemli yetkileri vardır ve hani başbakan genelde iç işlerine karışır, iç işlerini düzenler. Ama Cumhurbaşkanı da bayağı ne derler, etki edebiliyor yani.
Evet.
Ama şimdi öbür türlü olduğu zaman meclis çoğunluğunu elde ettiği zaman muhalefet ne oluyor? O etkiyi edemiyor. Kohabitasyon dediğimiz bir durum ortaya çıkıyor. Kohabitasyon da şu: Cumhurbaşkanı dış işlerine bakacak, başbakan iç işlerine bakacak ve birbirlerine çok karışamıyorlar. Ki Cumhurbaşkanı'nın başbakanı görevden alma yetkisi de yok kağıt üzerinde. Evet, atayan o ama meclise karşı sorumlu. O yüzden meclis seçimleri bu yüzden önemli ve hatta şu da konuşuluyor. Mesela ittifaklar olacak mı? Hani Le Pen'den öyle bir çıkış gelmedi ama Eric Zemmour şey diyor işte, Le Pen'le ittifak yapalım, aşırı sağ ittifakı olsun gibi çıkışları var. Solda böyle konuşmalar var. Özellikle Mélenchon beni başbakan yapın diyor mesela. Beni başbakan seçin diyor. Hani meclis çoğunluğunu ele geçirelim gibisinden.
Evet.
Meclis seçimleri bu yüzden önemli olacaktır. Yani tamam, Cumhurbaşkanlığı gitti en yetki şey ama meclis seçimlerini kazanmak da demin dediğim nedenlerden dolayı önemli ve bu yüzden de önemsiyorlar. Hatta şunu da ekleyeyim. Özellikle birinci tur seçimlerine baktığımız zaman birinci turun sonlarına doğru Macron düşüş trendindeydi. Le Pen yükseliş trendindeydi.
Evet. Evet.
Evet, hani Macron 4 puan önde bitirdi ama ben şeyi çok merak ediyorum mesela seçimler hani 10 Nisan'da değil de bir hafta geç, 2 hafta daha geç olsaydı ne olurdu? Hani fark biraz daha azalır mıydı? Çünkü dediğim gibi yani inanılmaz bir arada fark 12 puandı. Bir anda 4 puana düştü. Bu hani meclis, bu trendler meclis seçimlerine kadar devam eder mi? Yani edebilir. O yüzden meclis seçimlerine bizi çok renkli zamanlar bekliyor olabilir.
Evet. Bakalım dediğiniz gibi Haziran'da kadar Fransa'da hareketlilik sürecek. Macron zaten 14 Mayıs'ta göreve başlayacak. Yeni dönemi başlayacak. Hep birlikte izleyeceğiz, göreceğiz. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Mehmet Baran Kılıç verdiğiniz bilgiler için. Eklemek istedikleriniz varsa son olarak alalım efendim son mesajlarınızı.
Benim yani eklemek istediğim yok. Genel olarak böyleydi. Çok teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için. İlerleyen zamanlarda da iyi yayınlar diliyorum diğer yayınlarımızda.
Tabii. Sağ olun. Tabii yine sizinle bir araya geliriz. Yayınımızda yine sizin bilgilerinizi alırız. Çünkü daha önümüzde Haziran'da da yasama meclisi seçimleri var. Orada da hareketlilik devam edeceğe benziyor. Bakalım nasıl bir sonuç oluşacak. Hep birlikte göreceğiz. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Kılıç.
Ben çok teşekkür ederim.
Sevgili dinleyicilerimiz, Fransa'daki Cumhurbaşkanlığı seçimi sonuçlarını konuştuk. Macron yeniden göreve geldi. İkinci kez 5 yıl daha bu koltukta oturacak. Biz de izleyeceğiz, takipçisi olacağız gelişmelerin. Bir başka yayında tekrar buluşmak dileğiyle hepinize mutlu günler diliyoruz. Esen kalın, hoşça kalın.